Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber günlük vlog çekmiyoruz. İngiltere'den gelen hediyelerimi açacağız. Bence fazla vakit kaybetmeden başlayalım diyorum ben. Bunlar böyle açalım. Sabırsızlanıyorum. Video çekmek için bekledim, açmak için. Sabırsızlanıyorum açıkçası. Paketlerini açmadım çünkü. Şöyle o zaman başlayalım bir an önce dediğim gibi. Tatlı şöyle böyle gölgelendirilmiş bir şekilde bir kalem kutu. İçi de gayet güzel. Şöyle kartonunu çıkaralım. İçi de gayet güzel. Şöyle göstereyim. Böyle deri gibi deri değil. Şöyle püskülü de var tatlı şöyle. Bu etiketini de çok sevdim. Birincisi bu. İkincisi takma tırnaklara bakar mısınız? Tırnaklarım takma gibi ama bakın. Ve şunu çok sevdim. Burada boşluk var. Mesela buradan böyle sokuyoruz parmağımızı, nasıl durduğuna bakabiliriz. Onu çok beğendim. Ve renkleri gerçekten aşırı güzel. Açalım bence. Açamıyorum. Evet. Ve takma tırnaklı 24 saat çekmeyi düşünüyorum. Ama bunun bir sürprizi olacak, takma tırnaklarım var ama bu ben şu ana kadar böyle bir video denk gelmedi bana, benim çekeceğim bir tarzda gelmedi. Evet, açtık. Burada yapıştırıcısı var. Burada kullanma kılavuzu büyük bir ihtimalle bakıyoruz. Açalım bir. Ah la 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 la. Aynen, ama anlamıyoruz tabii ki de. Bunu koyalım gerisi geri. Bakın çok güzel parlıyorlar. Böyle nasıl gösterebilirim? Anlaşılmıyor orada. Törpüsü var. Bu törpüleri hiç sevmiyorum. Törpüye dokunamıyorum böyle. Çok değişik oluyor içim. Yapıştırıcısı. Şöyle çıkık olan tırnaklar var üstte. Onlardan şöyle elimin üstüne tutayım. Ay kaydı, pardon. Bakın. Ah la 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 la. Aa, düşüyorlar. Bakın. Böyle. Bu şekilde yani. Bunu kapatalım bence. Öbürlerine geçelim. Şöyle şu törpüyü de koyalım. İçim. Aa, dokunamıyorum. İçim çok kötü oluyor törpüyle. Bilmiyorum neden. Bunu da koyalım şöyle.
Ops, neden koyulmuyorsun? Koyuldu. Kapatalım. Ve şöyle bir şey var. Alttan çıkmıyor da aynı zamanda. Çok güzel. Bunu da koyalım o zaman buraya. Ve tatlış mi tatlış bir tarak. Çok güzel. Burasında lastik var. Nasıl açılacak bilmiyorum. Sadece nasıl çıkıyor bilmiyorum. Bu bantını sökelim sizinle beraber. Ops. Nasıl olsa kullanacağım yani ben bunu sökelim. Ve lastikleri renkli. Çıktı. Şöyle pembiş. Neden? Ya ışık değişik geliyor. Bu arada gözlüklerle çekiyorum. Dışarıdan geldim, sabırsızlandım. Bir anda oturdum böyle çekmek için. Ella yazıyor. Çok tatlış. Bakın şöyle çıkarabiliyorum. Nasıl açıldığını bilmiyorum ama öğreniriz. Çok tatlı, çok beğendim. Bunu da böyle koyalım şöyle. Ve şu tüylüye bakar mısınız? Çok güzel. Açalım diyorum. Kesmeden açabilir miyiz? Bir bakalım. Belki açabiliriz. Açabilirsek kesmeyelim. Açtık bile. Ops, içini açalım mı? Ay, içine bakar mısınız? Açıyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi çevirelim sayfalarını. Ben de ilk defa açtım. Çok güzel. Çok beğendim. Ve üstü yumuş yumuş. O kadar güzel ki. Ay, bayıldım şu anda. Ve asıl bombayı en sona saklıyorum. Bunu da çok beğendim. Hepsini çok beğendim. Ojelerimiz var. Şöyle sim döküyorlar. Onları da gösterelim. Böyle pembiş. Sonrasında simli var. Şöyle. Ve mor. Şöyle. Şimdi de en bombaya geçiyorum. Şöyle açtım, paketleri de koyalım. Asıl bomba bu. Çok güzel. Ben çok beğendim yani. Ama tabii ki de açamadım. Bunu açmamız gerek. O zaman sizinle beraber açmayı ne dersiniz? Her şey var. Bu üsttekiler renkliymiş. Alttan fark ettim burasında. Alttakiler renkli değil, üsttekiler renkli. O zaman açalım bence. Nasıl açacağız bilmiyorum. Setun işte bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazıyor. Bu ortada da yazıyor zaten. Açalım. Nasıl açacağız bakalım. Ben paketi kesmeye kıyamıyorum ama mecburen keseceğiz. Yani yapacak bir şey yok.
Bu üstünden kesebilir miyim diye denedim ama olmuyor. Şöyle yapalım. Nasıl açacağız biz bunu? Şöyle yırtılmaz mı bu ya? Yırtılacak gibi duruyor. Ben bunu yırtayım. Evet, üstüne yapıştırmışlar zaten. Bu çıkmış ya. Durun. Çıkmış bu. Ha, şöyle ya. Kırılmadı. Bir şey yok. Ops. Şimdi arkadaşlar açmıyorum. Açamayan bir Yaren vardı ama açmaktan asla pes etmiyordu ve kalemlere ulaştı. Ops, ulaştım. Açtım. Döküldüler. Bu ne bilmiyorum. Böyle bir şey çıktı. Sonra bunda zaten setleri metleri yazıyor. Şöyle bir defteri var. Sizinle beraber açalım. Çok minnak, çok şeker. Çok güzel. Arkası da böyle, önü de böyle. Bu da çok güzelmiş. Şimdi üstüne ne yazıyor? Çeviririz, bakarız. Kalemlerime tam tamına ulaşmış değilim. Onlara ulaşma çabasındayım şu anda. Bunlar renkli olanlar. Şöyle renkli olanlar. Bunlar böyle renkli olanlar. Şöyle. Hangi renkler var? Mavi, yeşil, kırmızı, turuncu ve sarı renkler var. Çok tatlılar işte. Çok şeker. Buraları böyle. Buraları böyle. Buraları arkalarıymış, öğrendim ki. Şu anda öğrendim. Bunlar da kurşun kalem, arkasında silgileri de var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle kalemlerim bunlar. Çok tatlılar. Sonrasında geliyorum ki burada iki tane de böyle bir kalemlerim var. Açalım diyorum. Karanlık mı çıkıyorum ya? Aa, böyleymiş. Yazalım şuraya. Normal tükenmez kalem ama aşırı güzel. Çok beğendim dışını. Bakalım ikisi de aynı mı? Masayı boyadım zannettim. Evet, birazcık. Bugün değişik bir arka planda. Şimdi bunlar da düşecek. Bu neden açılmıyor?
Açılacak inanıyorum. Vallahi açılmıyor resmen. Heh, açıldı. Bu daha ince yazıyor. Daha kaygan bir şekilde yazıyor. Bu daha farklı yazıyor ve açılmaları da daha farklı. Çok beğendim. Tekrardan dile getiriyorum beğendiğimi. Ve şimdi bir şey daha çıkarıyor ve kalem tıraş. Böyle kapanıyor. Buradan kapanıyor. Şöyle göstereyim arkasını, önünü, önünü arkasını. Sonra buradan böyle hangi tarafa? Bir saniye, ben de daha çözemiyorum. Heh, bu tarafa böyle açıyorsunuz. Burayı da böyle komple açarsanız içindeki kalem tıraş şeylerini açmak için açıyorsunuz. Sonrasında kalemler var. Neyi sileceğiz yanlış yaparsak? Tabii ki silgimiz de var. Çok tatlı. Çok tatlı. Ojelerimle de çok uydu bence. <laughs> Çok şeker. Ve tabii ki düz çizmek için profesyonel çizim yapıyorsak, kara kalem değilse cetvelimizin de olması gerek ve cetvelimiz de var. Bayıldım, tek kelimeyle mükemmelmiş. Mükemmelmiş, çok sevdim. Şimdi bu hediyeler için tekrar tekrar çok ama çok Murat abime, Cansel ablama çok teşekkür ediyorum. İngiltere'den getirdiler benim için ve hediyelerimiz bitmedi. En büyüğü benim ayağımda, onları da göstereceğiz. Ama onu göstermeden önce geçen getirdikleri hediyeler arasındaki hediyeleri göstermiştim. Ama pek güzel olmamış. Şimdi onları da göstereyim arada. Böyle kutusunu biliyorsunuz zaten. Pıs pıs yapıyoruz, sıkıyoruz, püsküllü falan böyle. Çok tatlı ve tabii ki de kameramı zaten biliyorsunuz. Ve en bombası çok güzel. Stiletto topuklu ayakkabı, bir parfüm ve aşırı güzel kokuyor ve şunun detayına bakar mısınız? Altı kadife ve kırmızı. Ve topunun burası da. Görünüyor mu şu an? Bayıldım yani. Kokusu da çok güzel. Böyle çok ağır değil, çok hafif. Aa, ne oldu buna? Aman Allah'ım. <laughs> Bakar mısınız? Mis gibi kokuyor cidden, çok güzel. Böyle yeni duştan çıkınca böyle yazın, kışın. Bu daha yazlık bence ama bu öbürü ise daha kışlık. Şimdi asıl bombalara yani ayakkabılarımıza geliyoruz. O zaman ama ayakkabıya gelmeden önce ben şu kalemlerin birini böyle açmak istiyorum. Bu elime geldi ve sizinle beraber yazı yazmak istiyorum. O zaman açıyoruz. Oo, kalem tıraş bayağı iyi.
Ne oldu? Takıldı. Nazar değdirdim. Bayağı iyi dedim. Açıp geliyorum. Ve kalemi beceremedim birazcık. Becerdiğim kadar oldu. Şimdi nasıl yazı yazdığımı göstereceğim. Defterimi ilk defa yazacağız. Şöyle açalım. Yani normal kurşun kalem. Ama siz de görün istedim. Normal yazıyor. Görüyorsunuz. <laughs> Anormal değil. Ve şimdi artık siz fazla bekletmeden alanım da dağıldığına göre ayakkabıları göstermeye geçebiliriz. Çekim alanını nasıl dağıttığıma bakar mısınız? Neyse. Ayakkabılarımı edit yapmamak için kameramı ters çevirmiyorum. Umarım gözüküyordur. Çok beğendim gerçekten. Çok da rahat, yumuşacık tabanları. Aşırı güzelmiş. Bence alabilirsiniz. Aşırı güzel. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Umarım gözükmüştür diyelim. O zaman videonun sonuna geldik. Birazcık bayağı yine uzun oldu ama ne yapayım, her şeyi böyle ince detayına kadar size göstermek istedim. O zaman videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de telefonumdaki bazı videoları dışa aktarayım ki size pazar günü 2 düğünümüz var. 2 düğünde de vlog çekebileyim. O zaman öptüm sizi. Görüşmek üzere. Uzaktan uzaktan.